Herkese merhaba. Peyzaj tasarım videosuna hoş geldiniz. Güzel bir uygulama olacak. Ben son hali için çok heyecanlıyım. Güzel olacağını düşünüyorum ki 3 boyutlu halinde gördüm. Güzel gözüküyor, göze güzel geliyor. İlk önce buranın projeye göre zeminde yerleri belirlendi. Böyle pastel boya kalemi gibi bir kalem var. Onunla çizildi. Çizime göre uygulama esnasında bazı yerlerde değişiklikler yapıldı. Farklı etkenlere bağlı uymayan yerler oldu. Sonrasında beton kesim aracıyla o çizilen yerlerin üstünden kesildi. Kesim işlemi 2 gün sürdü. Kesim işlemi olduktan sonra kepçeler geldi. Bu şekilde kırım işlemi oluyor. Burada da o çizilmiş yerleri kazıyorlar. Sonra bunları alıp kamyona yükleyecekler. Böyle bazı sağlam kalan blokları da kenara ayırdılar. Bunları da farklı şey için değerlendirecekler. Bu tarafta da böyle çıkan demirleri bu aparat sayesinde kesiyorlar. Bu şekilde bayağı demir var aslında bu zeminde. Bu şekilde. Yani ince demir. Çok bakın. 4-5 milim gibi. İşte bu kazım işlemi, sonra kamyona yükleyip hafriyat işleri bittikten sonra buraya toprak gelecek. Bunun metreküpünü hesaplayacağız. Kazı işleri bu şekilde oldu. İçleri temizlendi. Saat 9'da başlanacak. Çünkü bu parselin dört bir çevresi otellerle çevrili olduğu için rahatsızlık vermemek açısından biraz daha geç başlanıyor.
Şimdi bu boşluklara
Toprak dökülmesi için toprağı getirdiler. Böyle uygun bir yere döküm işlemini yapıyorlar. Ve bu toprak da gübreli toprak. Az önce bastım bir tanesine.
Bazı kamyonlar 10 metreküp, bazı kamyonlar da 17 metreküpe kadar toprak getirebiliyor. Şu ana kadar 12 kamyon toprak geldi. 15 kamyonda hafriyat çıktısı oldu. Her gelen toprak için fiş kesiyorlar bu şekilde. Hafriyat için de aynı şekilde. Biraz hafriyattan da bahsetmek istiyorum. Hafriyatlar Arnavutköy'deki döküm sahalarına gidiyor. Tonaja göre yükleme yapılıyor. Mesela normal tır 80 metreküp alabiliyor. Kara yükleri yük taşıma kapasitesi taşımacılık yapan araçların ve taşınan yükün güvenliği için böyle bir standart koymuş. Böyle taşımacılık yapan farklı büyüklükteki araçların, yani kamyonun, normal tırın, maksima tır ya da mega tırın farklı tonaj sınırları var. Bu bizim kullandığımız kamyonlar 80 metreküp alır diye düşünüyorum.
Şimdi çim taşı geldi. Bu kamyondan çim taşını kepçenin aparatı var onu almak için. En altında palet var. Palet sayesinde çok rahatlıkla alabiliyor. Böyle uygun bir yere bırakacak. Sonrasında bu çim taşları buradaki kapı için, giriş için döşenecek. Bakın aparatı bu şekilde.
Böyle hepsini tek tek indirecek. Şu an döşenmeyecek bu. En son buradaki molozlar, hafriyat çıkacak. Sonra toprak iyice bu boşluklara yayılacak. En son şu alan, uzaktan göstereyim. En son çim döşenecek alan burası. Buraya döşenecek. Şimdi tekrardan böyle. Bu bir palette 13 metreküp falan var. Şöyle. Neredeyse kırım işlemi tamamlandı. Sadece şu ufak bir yer kaldı. Şu kısımda burayı derinleştiriyorlar. Aslında içindeki hafriyatı yine alıp kamyona yükleyecekler. Sonrasında kırım işlemi tamam olacak. Ağaçlar bitkilendirme için. Şu alanda, burada bakın araba park etme yeri var. <laughs> Abi arabasını yıkıyor şu an. Bu alanı da çim taşı yapacaklar. Çim taşları geldi demiştim size onları da. Bir de oranın kırım işlemi kaldı ama o üzerindeki taşı kıracaklar sadece. Çok fazla derinlik açmayacaklar. Ağaçlar için kökünün toprakta kalması için bir derinlik lazım. Mesela şurada bir orta çember var. Oraya zeytin ağacı gelecek. Büyük bir ağaç. Oranın derin olması gerekiyordu. 1 metre kadar açıldı. Diğer yerler yarım metre, 60 santim, 70 santim civarı derinlikleri. Buradan yine 2 veya 3 kamyon hafriyat çıkar.
Peyzaj tasarım videosunun ilk videosu bu şekilde. Bir sonraki videoda toprağın düzenli bir şekilde o çukurlara dağılmış halini ve sonrasında ağaçların, bitkilerin dikim aşamalarını göstereceğim. Ve son olarak da bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Bu alanın nasıl mükemmel hale geldiğini görmek istiyorsanız takipte kalabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.